Kaderinde varsa kaşığında çıkar. Eski padişahlardan birinin çok geveze bir berberi varmış. Padişahın verdiği bahşişlere kanmaz, yüksek makam ve rütbeler istermiş. Padişah da onu çok severmiş. Berber güvenerek ara sıra padişahtan rütbe ve paşalık ister dururmuş. Padişah da her seferinde onu kalbini kırmadan atlatırmış. Sabrı tükenen berber bir gün padişaha bir dilekçe sunmuş. Ya ihtisap ağalığı ya da yeniçeri ağalığı ricasında bulunmuş. Bunun üzerine padişah bir gün berberini yemeğe alıkoymuş. Ayrı ayrı yağlı kağıtlara ihtisap ağalığı, yeniçeri ağalığı ve berberlik yazarak çorbasına karıştırmış. Dilekçeni aldım demiş. Cevabı şu çorbanın içinde, kaderinde varsa kaşığında çıkar. Berber merakla kaşığı daldırmış, kaşığına berber çıkmış. Bu deyim her şey kader ile takdir edilmiştir manasında kullanılır.